Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz beni hiç görmediniz. Beni hiç görmediniz çünkü yeni geldim. Ee, şimdi sizlere komik bir video <laughs> göstereceğiz. Ama çok komik olacak. Çok güleceksiniz. Ee, ama yeni aldığım dört minişi. Almadım aslında, başkası. dört minişi aslında benle üç oluyor. dört oluyor yani. Ee, üç miniş, dört miniş e, tanışacağız. Önce bir miniş gelsin. Bir miniş daha ve bir miniş daha. Şimdi başlıyoruz. Benim adım Uysal. Tanıştığıma çok memnun oldum. Benim adım Afacan. Benim adım... E, benim adım Böğürtlen. Tanıştığıma memnun oldum. Benim adım Karamel. Benim adım Karamel. Tanıştığıma memnun oldum. Ve tanıştık. Uysal demiştim ya. Uysal benim adım. Şimdi filme başlıyoruz. Kızlar, yemek hazır. Hmm, tamam anne. Üç kızım olduğuna şaşırmam gerçekten. Kızlar siz de uyanın. Aslında bir tane de beyimiz var. Hmm, tamam anne, uyandım işte. Kızım. Ne oldu anne? Bir şey mi istedin benden? Bir şey istediysen yaparım yani. Hiç bir şey demem. Yok kızım, bir şey... Oğlum! Uyan. Aa! Of! Neden beni düşürüyorsunuz? Oğlum sen düştün. Emin misin benim düştüğüme? Bence ben düşmedim. Siz beni düşürdünüz. Hayır. Sen kendini düşürdün. Neyse. Senin saçını keseceğim. Ama niye? Saç kesilmekten hoşlanmam. Bunu herkes duydu mu? Sırrımdı bu, benim sırrımdı. Sırrını duyduk. Evet. Neyse. Kahvaltıya geçin. Saçını sonra keseceğim. Hmm, iyi o zaman. İyi.
Bitti. Evet, bitti. Bitti değil mi? Karnım doyuyor gerçekten. Evet. Yani ben yatacağım. Tamam, saçımı keseceğini biliyorum. Ah. Benim de saçımı kes. Çok uzun saçlarım bakın. Önce benimkini kes. Hayır, önce oğlumunkini keseceğim. Başlıyoruz. Makas. Şık, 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 şık. Tamamdır. Güzel. Şimdi benimkini kes. Benimkini, benimkini. Şık, şık. Aa! Şık, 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 şık. Benimki de bitti. Seninkini keseceğim kızım. Şık, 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 şık. Benimki de bitti. Sürpriz pastaya geldi sıra. Hmm. Woo. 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 Pastamız böğürtlenli, en güzelinden. Üstte de bir tane şöyle gördüğünüz gibi bir kalp süsü var. Ne dersin yok? Neyse. Pasta! Ne? Korktum. Okula gittikten sonra yiyeceksiniz. Tamam, ben de gideyim bari. Ben şu... Şimdi pasta yiyelim. Tamam. Bitti. Ne çabuk. Çok bitti. Çok bitti. Ben yatacağım. Ne oluyor? Bu ne? Bu Anam! <laughs> Alarm kurmuştum. Alarm kurmuştum ben. Kapan. <laughs> Ben de yatacağım. Ben de onun yanına yatacağım bir gün işte. Bir gün derken. Çok az işte. Aa! Aa! Kapan. Ben de yatacağım aslında. Ben bir anneyim. Çünkü yatmak istiyorum. Aa, bana neden oluyor bu? Anam. Yandım. Ee, parti zamanı olsun o zaman. Evet. Evet. Ve filmimiz bitti arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenenler beğen e, tuşuna bassınlar. Yorum yazmayı unutmayın. Size bir şey söyleyeceğim. Çok az yorum var. Biraz daha çok yorum istiyorum. Yorum olmayanlara, yani yorum yazmayanlara çok üzücü. Bazılarına özel video yapacağım. Ama çok sevdiğim birine. O sevdiğim birine yapacağım. Ee, sevdiğim birine bir de bir yarışma düzenleyeceğim. O yarışmada Birdland olacak. Başka kim olacak? Sonra Bahar olacak. Ee, Leyla olacak. Çilek olacak. Bir de Birdland olacak demiştim. Bunlar olacak. Dört tane miniş. Bunları oy kullanabilirsiniz. Ee, başka bir gün ya da yarın yapacağım bu videoyu. Hoşçakalın.